Sesli Kitap Denemeler. Yazan Montaigne. İnsanlar arasında. Öfke ve kin doğruluğun sınırları dışındadır. Bu tutkular yalnız işlerine akıllarıyla bağlanmayan insanların işine yarar. Doğru ve temiz işler hep ölçülü ve ağırbaşlıdır. Ölçü olmayan yerde kavga, gürültü ve haksızlık vardır. Doğru yol uğrunda kendini ateşe atabilirsin. Ama elden gelirse başkalarını yanmaktan korumak lazım. Montaigne şatosu gerekirse herkesin evi ile birlikte yansın ama gerekmezse kurtulmasına sevinirim. İşimin bana verdiği olanaklarla onu korumaya çalışırım. Çoklarında gördüğümüz gibi iş sevgisi bir aksilik ve inatçılık olmamalıdır. Böylesi çıkara ve bencil tutkulaya da dayanır. Kahpece ve kurnazca bir harekete de cesaret dememeliyiz. Öyle gayretli kimseler vardır ki bütün arzuları aslında insanlara kötülük ve eziyet etmektir. Onları coşturan hizmet ettikleri erek değil çıkarlarıdır. Savaş haklı olduğu için değil, yalnızca savaş olduğu için kızıştırırlar. Birbirine düşman iki dostunuz arasında gönül ve vicdan rahatıyla yaşama olanağı vardır. Her ikisine aynı sevgiyi gösteremezseniz bile sevginizde ölçülü kalırsınız. Hiçbirine sizden her şeyi isteyebilecek kadar bağlanmazsınız. Ölçülü kalmak koşuluyla her ikisinin güzel taraflarını tadarsınız. Bulanık suda balık avlamaya kalkmamak koşuluyla yüzebilirsiniz. Bütün varlığımızla her iki tarafa birden bağlanmak hem aklımıza hem de vicdanımıza aykırı düşer. Birinin isteğine uyup ötekine ihanet ettiğiniz zaman o dostunuz bilmez mi ki aynı ihaneti kendisine de yapabilirsiniz. İşine yaradığınız için sizi dinler, ihanetinizden yararlanmaya çalışır ama size kötü gözle bakmaya da başlar. Çünkü iki yüzlü insanlar getirdikleri sözle yararlı olurlar ama götürecekleri sözle de zararlı olabilirler. Birine söylediğim her şey gereğinde belki biraz sesimi değiştirerek ötekine de söyleyebilmeliyim. Birinden ötekine götürdüğüm sözler önemsiz, bilinen orta malı sözler olmalı. Hiçbirine yalan söylemememizi haklı gösterecek bir durum düşünemem. Bana güvenilen bir sırrı kutsal bir emanet gibi saklarım. Ama sırları elimden geldiği kadar bilmemeye çalışırım.
Dostlarımla şu pazarlığı yapabilirim. Bana sırlarını az güvensinler, buna karşılık benim her söylediğimin doğruluğuna da inansınlar. Dostlarım bana her zaman istediğimden çok fazla sır vermişlerdir. Philippes, Lysimachos pek akıllıca cevap vermiş. Kral ona, dile benden ne dilersen, ne vereyim sana dediği zaman, sırlarınızı vermeyin de ne verirseniz verin demiş. Bakıyorum herkes kendisine verilen işin gizli kapaklı her tarafını bilmek istiyor. Bunlar kendisinden gizlendi mi küsüyor, ben ise göreceğim işten fazlasını söylemedikleri zaman rahat ediyorum. Bilip de söylememenin üzüntüsünü duymak istemiyorum. Kötü işte kullanılmışsam bari vicdanım rahat olsun. Hiç kimseye fazla sevgiyle bağlanmak, bir uşak gibi sadık olmak istemem. Çünkü insanı ihanete alet etmeye kalkarlar. Kendini ihanet eden efendisine haydi haydi ihanet eder. Gel gelelim öyle krallar vardır ki insanı yarı yarıya istemezler. Kayıtlı şartlı bağlılıkları küçük görürler. O zaman çaresiz kendilerine koşullarımı söylemeyi daha uygun bulurum. Çünkü kölelik konusunda yalnız aklın köleliğini kabul edebilirim ki onu bile gereğince yapamıyorum. Perhizle, reçetelerle, disiplinle yaşamaktan daha ahmakça, daha hımbılca bir yaşama yolu olamaz. Hekimlik üstüne. Bir hekimin bir başka hekimin reçetesini hiçbir şey eklemeden ya da eksiltmeden kullandığını gören olmuş mudur dünyada? Bundan anlaşılıyor ki hekimler ünlerini, dolayısıyla kendi yararlarını hastaların yararından çok düşünüyorlar. Aralarında en bilgesi en eski çağda bir hastaya bir tek hekimin bakmasını gerekli saymıştı. Çünkü o hekim başarılı olmazsa bir tek adamın yanlışı bütün hekimlik sanatına yüklenecek kadar büyütülmez. Başarılı olursa da tersine onur payı daha büyük olur. Çokluk oldukları yerde hem mesleklerini gözden düşürürler hem de yararlı olmaktan çok zararlı olurlar. Hekimlik biliminin büyükleri arasında hiç bitmeyen ve yalnızca çok kitap okuyanlarca bilinen anlaşmazlıkla yetinmemeleri, besleyip sürdürdükleri görüş ayrılıklarını ve değişkenliklerini üstelik halka göstermeleri gerekirdi. Hekimlikteki eski çatışmaya bir örnek ister misiniz? Herophilus hastalıkların öz kaynağını safra ve benzeri akıtlarda görür.
Erasistratos kırmızı kanda, Asklepiades gözeneklerden geçen görünmez atomlarda, Alkameon beden unsurlarının eşitsizliğinde ve aldığımız havanın niteliğinde, Strato aldığımız besinin çokluk, çiğlik ve bozukluğunda, Hipokrates ruhlarda, hekimlerin dostu ve benden iyi bildikleri Plinus bu konuda sesini yükselterek der ki, yararlanacağımız bilimlerin en önemlisi yaşamımızı ve sağlığımızı korumakla görevli bilim, ne yazık ki bilimlerin en kararsızı, en bulanığı, en çok değişmelere uğrayanıdır. Güneşin yüksekliğinde ya da astronomi kestirmelerinin bir rakamında aldanmanın büyük bir tehlikesi yoktur. Ama tüm varlığımızla ilgili olan bu alanda kendimizi bunca ters rüzgarların esintisine bırakmak akıl kârı değildir. Peloponnes savaşından önce bu bilimden pek söz edilmezdi. Hipokrates ün sağladı ona. Onun ortaya koyduğu her şeyi Chrysippos alt üst etti. Sonra Erasistratos, Aristoteles'in torunu Chrysippos'un bütün yazdıklarına karşı çıktı. Onlardan sonra gelen deneyciler bu sanatı uygulamakta bambaşka bir yol tutturdular. Bu sonuncuların ünü azalmaya başlayınca Heraklios bir başka hekimlik getirdi ki Asklepiades de onu yıpratıp yıktı. Derken ardı ardına Temison'un, Musa'nın görüşleri geçerlilik kazandı. Daha sonra Messalina'ya yakınlığıyla ünlü Vexius Valens'inkiler. Hekimlik İmparatorluğu Neron zamanında Thessalus'un eline geçti. O da kendisinden önce geçerli olan her şeyi yıktı, batırdı. Onun öğretisini yıkan Marsilyalı Krinas bütün hekimliği yeniden yıldızların devinimlerine bağladı. Yemeği, içmeyi, uyumayı ayın ve merihin keyfine göre ayarladı. Onu yıkıp yerine geçen yine Marsilyalı Karanius, o da eski hekimliğe saldırmakla kalmayarak halkın yüzyıllardır alışkın olduğu sıcak sularla tedavi yolunu değiştirdi. Kışın bile herkesi soğuk sularla yıkatıyor, hastalarını herhangi bir derenin sularına sokup sokup çıkartıyordu. Plinus'un zamanına kadar hiçbir Romalı henüz hekim olmaya tenezzül etmemişti. Bu işi yabancılar ve Yunanlılar görüyordu. Nasıl ki biz Fransızlar arasında Latinciler görmektedir. Çünkü der bir büyük hekim, dilinden anladığımız bir hekimliği pek tutmayız kolay kolay. Kendi elimizde toplayacağımız otların şifalı olabileceğine de pek inanmayacağımız gibi.
Bizde bulunmayan bazı otları kendilerinden aldığımız uluslarda hekimler varsa onlar da kendi topraklarında yetişmeyen bizim lahana ve maydanozlarımızı aynı tuhaflık, nadirlik ve pahalılık dolayısıyla kim bilir ne şifalı bulurlardı. Çünkü o kadar uzaktan türlü zorluklar ve tehlikeler göze alınarak getirilen şeyleri kim küçümsemeye kalkabilirdi? Hekimlikteki eski değişmelerden sonra bize kadar daha niceleri oldu. Çünkü çoğu kez de kökten ve toptan değişmeler zamanımızda Paracelsus'un, Fiovanti'nin, Argenterus'unkiler gibi. Duyduğuma göre onlar yalnızca reçeteleri değil, bütün hekimliğin özünü ve düzenini baştan başa değiştiriyor, kendilerinden önceki hekimleri bilgisizlik ve göz boyayıcılıkla suçlandırıyorlarmış. Zavallı hastanın durumu üstünde düşünmeyi size bırakıyorum. İnsanın istekleri. Budalalığımızın başka belirtileri arasında şu da unutulmamalı. İnsan istekleri yüzünden kendine gerekli olanı bulamaz. Bir şeyin tadına vararak değil, hayal ve hevese kapılarak mutlu olmak için neye muhtaç olduğumuzu kestiremeyiz. Düşüncenizi keyfince kesip biçmeye bıraktınız mı, kendine göre olanı özetleyip rahat edemez. Korku ve istekler ne zaman akılla geldi, bunca güvenle hangi hayali kurarsın ki sonunda pişman olmayasın. Sokrates onun için tanrılardan yalnız kendisine yararlı olacağını bildikleri neyse onu dinlermiş. Lakedemon yalılarla birlikte ve ayrı ayrı yaptıkları duada kendileri için iyi ve güzel şeyler diler, bunların seçilmesini tanrıların keyfine bırakırlarmış. Biz bir kadın ve çocuklar isteriz ama onlar bilir kadının ve çocuklarının ne olacağını. Hristiyan Tanrı'nın dilediği olsun diye dua eder. Çünkü Kral Midas'ın şairlerce uydurulan durumuna düşmek istemez. Bu kral tanrılardan her dokunduğunun altın olmasını istemiş. Duası yerine getirilmiş. Şarabı altın olmuş. Ekmeği altın. Yatağının kuş tüyleri altın. Gömleği, hırkası altın. Böylece kavuştuğu isteğinin ağırlığı altında ezilmiş, dayanılmaz bir bolluğa gömülür olmuş. O zaman dileğinin tam tersini dilemiş tanrılardan. Şaşmış bu yeni belaya. Hem zengin olmuş hem yoksul. Kurtulmak istemiş, istemez olası bu hazineden.
Kendimden de bir şey anlatayım. Gençliğimde en çok istediğim şey Saint Michel şövalyesi olmaktı. Çünkü o zamanlar bu şövalyelik Fransız soyluları arasında pek az kişinin ulaşabildiği en büyük onur payesiydi. Kader bu isteğimi tuhaf bir şakayla yerine getirdi. Ona ulaşmak için beni yerimden kaldırıp yükseltecek yerde daha da cömert davranarak sanki o onuru ucuzlatıp alçalttı, benim omuzlarıma daha da aşağılara kadar indirdi. Kelebios'le Biton, Trophonios'le Archimedes ilk ikisi tanrıçalardan, son ikisi tanrılarından dindarlıklarına en uygun ödülü dilemişler ve gördükleri ödül ölüm olmuş. O kadar ayrıdır çünkü tanrıların görüşleri bizimkilerden. İnsan bilgisi. Alçak gönüllülüğünün başka bir çeşidi vardır ki kendini yüksek görmekten gelir. Birçok şeylerde bilgisizliğimizi kabul ederiz, akıl erdiremediğimiz taraflar olduğunu edebimizle açığa vururuz. İsteriz ki bizi dürüst namuslu adam bilsinler ve başka şeyleri bildiğimizi ileri sürdüğümüz zaman inansınlar bize. Anlaşılmaz şeyleri, mucizeleri uzakta aramaya ne gerek var? Her gün gördüğümüz şeyler arasında öyle anlaşılmaz gariplikler var ki mucizeler oyuncak kalır onların yanında. Bizi dünyaya getiren tohum, o bir damla akıt ne müthiş şeydir. İçinde babamızın yalnız beden biçimi değil, duyguları, düşünceleri, eğilimleri bile var. Bu bir damla su bunca halleri neresinde saklıyor?